Bir kere Vakko'nun çok enteresan özelliği olan bir şirkettir. Pardon, şuradan açayım ve daha rahat size yorum yapayım. Bir kere her şeyden önce hizmet sektöründe ve Türkiye'nin büyümesinin %70'i hizmet sektörü üzerinden oluyor. Yani hizmet sektörü dendiğinde akla ilk başta havacılık, ulaştırma, perakendecilik gibi sektörler geliyor. İlk başta hemen bunlar geliyor. Ama hizmet sektörü aynı zamanda işte mağazacılık gibi şeyler de vardır. Bunlar da hizmet sektörüdür. Dolayısıyla tüketim sektörüdür ve VAKKO bir de lüks tüketim malıdır. Yani Vakko'nun hitap ettiği kitle resesyonlardan veya devalüasyonlardan etkilenmeyen bir kitledir. Onu da ifade edeyim. Yani o nedenle mesela biz bunu 2001 krizinde çok yaşamıştık. 2001'de kriz olduğunda Türkiye'de içeride tabii tüketim falan birdenbire bitti. Garibanız biz tabii, hiçbir şey böyle <laughs> yapamıyorsun, harcayamıyorsun falan. Ama Vakko'da inanılmaz bilançolar geliyor. <laughs> Adamlar satıyor. Yani dolayısıyla hani Vakko'nun hitap ettiği kitle daha yüksek gelire sahip, daha lüks, daha üst seviyede bir kitle. Bunları tabii kriz falan etkilemedi ve normal yine satışlar, alışlar gitti. Hatta Vakko'nun ürünleri daha bile ucuz bile oluştu. Ucuzluk falan oluşmuştu. Şimdi de mesela yani Vakko'da bir resesyon bile olsa Vakko'yu çok etkilemez bu işler. VAKKO çok, bir de ayrıca çok önemli de yatırımlar yaptı. Dijitale de güzel yatırımlar yaptı. Bu sene 295 milyon lira 6 aylık karı var. Geçen yılın 6 aylığı 15 milyondu. Bak. Çok önemli. Çok ciddi bir yükseliş var. Ciro'da 1,5 milyarı buldu şimdiden. Geçen yılın cirosunu yakaladı şu anda 6 aylıkta. 6.9 FK rasyosu var. 5.48 piyasa değeri defter fiyatı var. Öz sermaye karlılığına göre bence bu da gayet ucuz bir hisse senedi. Ben Vakko'nun ucuz olduğunu düşünüyorum ve ilerleyen çeyreklerde çok daha iyi karlarla beraber fiyatının yine daha yukarılara doğru gidebileceğini tahmin ediyorum. Özellikle Turist olarak ifade ettiğimiz kesim için Türkiye'deki liranın zaten çok zayıf olmasından ötürü değersiz bir para birimi haline aldığı için Türkiye çok ucuz ve nitekim dışarıdan gelen turistler özellikle böyle VAKKO gibi veya daha lüks markalara daha fazla hücum ediyorlar. Çünkü bu tarz markaları da almak için de bir fırsat aslında şu anda Türkiye. Bir de ekstradan onun tabii de yaratmış olduğu bir şey var. Hareketlilik var. Muhtemelen çok iyi karlar yazacak ve hisse fiyatı da yıl sonunda bence şu ankinden daha da yukarıda olabilir.
Peki.